Arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan merhabalar diliyoruz. Bugün de Fatma Hanım'la beraberiz. Aynı zamanda genç bir anne adayı. <laughs> Anne olacak, bir oğlu olacak inşallah.
İnşallah.
Allah Teala analı babalı büyüsün inşallah Fatma Nur Hanım.
İnşallah, evet.
Güzel günlerini görmeyi nasip etsin.
Amin, Allah razı olsun.
İkinci, üçüncüleri de inşallah nasip etsin diyelim.
İnşallah hocam. Birinciyi büyüteyim hocam. <laughs>
<laughs> İnşallah olsun, bir taneyle kalmayın. Çünkü öğrencilerle böyle biz konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. İşte bir çocuk olmaktan memnun musun? Kimi memnun değil, kimi de genelde çok memnun diyor. Neden? Bütün ilgi benim üzerime falan. Tabii onlara diyemiyorum ki hayat diyorum sizi hiç incitmez inşallah diyorum.
Evet.
Çünkü hayat insana hep güzel davranmıyor. Acıyı tatlıyı beraber yaşatıyor. İşte orada da kardeş olunca yalnız kalmıyorsunuz. Gerçekten ölüm de çok büyük bir acı. Orada en büyük desteğiniz kardeşiniz oluyor.
Evet, haklısınız.
Kardeşleriniz oluyor. O yüzden oğlunuzu yalnız bırakmayın.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Kendime hiç güvenmiyorum bu konuda.
Yok yok. İnşallah bir kardeşi de Allah nasip ederse olsun, hayırlısıysa diyelim.
Hayırlısıysa evet, inşallah.
İnşallah. Fatma Hanım, siz anaokulu öğretmeni miyim demiştiniz değil mi?
Evet.
Ha, sizin çocuklarınız var zaten. Bir sürü değil mi?
Evet. <chuckles> Bir sürü çocuğum var.
Riva'da mıydınız yoksa buralarda mıydınız?
Riva taraflarında bir köydeyiz.
Oo, çok güzel. Tabii uğraşmak biraz ufaklarla biraz zor oluyor değil mi?
Zor, evet.
Ufak çocuklar biraz daha zor oluyor. Tabii şimdi annelik döneminde biraz daha zor olsa gerek. Değil mi?
Kesinlikle evet. Çok daha zor oluyor.
Acaba kaldırmak, belki şey yapmak, artık yardımcınız var mı orada?
İhtiyaçlarını yok maalesef. <chuckles> Yoktu yani ama bazı okullarda oluyor tabii yardımcı.
Oo.
Yardımcı olsa daha kolay.
Şey anlamında zor, yardımcı olmaması. Şimdi hamilelik dönemimiz ilerliyor ya. Tabii ki çocuklarla ilgilenmek, elinden tutmak falan. Orada belki biraz zorlanıyor olabilirsiniz.
Kesinlikle. Yani ihtiyaçlarına karşılık vermek her zaman mümkün olmuyor.
<laughs> Değil mi?
O da evet, yorucu oluyor.
Mümkün olmayabiliyor. O yoruyor sizi belki.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla Rabbim kolaylığınızı artırsın diyelim.
Amin inşallah.
İnşallah. Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum dersleriniz için. <chuckles> Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Estağfurullah. Biz de Fatma Ben de çok memnun oldum. Siz de çok iyi bir hocasınızdır. Çünkü naif bir kalbiniz var. Her şeyden önce onlara bence bu ruhunuzdan dolayı iyi insan olmayı ve merhametli olmayı öğreteceksiniz. Çünkü siz de merhametli bir insansınız gördüğüm kadarıyla.
İnşallah.
Mülayim ve yumuşak huylu bir insansınız.
Mümkün oldu. <chuckles>
O yüzden çocuklar da böyle ruhlardan, böyle kişiliklerden ister istemez etkileniyorlar. En güzel bırakacağınız iz bence bu.
İnşallah güzel izler bırakmışızdır. <chuckles>
İnşallah, inşallah. Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Peki. Biz de Fatma Hanım'a teşekkür ediyoruz. Sınavda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.